Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Saffat Suresi 65. ayet-i kerimeden devam ediyor. Bir önceki ayet-i kerimede cehennem ateşinin dibinden çıkan zakkum ağacından bahsediyor. Onun özellikleriyle devam ediyor. Dal'uhe, dal'uh tomurcuk anlamında. Dal'uhe, onun şu he onun anlamında bir ağaç için kullanılıyor. Keennehu gibi, mış gibi anlamında. Keennehu yani sanki o mış gibi. Ru'usun, ru'usu baş anlamında. Eşşeyatin yani şeytanların başı gibi onun tomurcukları bu zakkum ağacı ile ilgili bu şekilde Rabbimiz buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. The shoots of its fruit stalks yani meyve saplarının başı tomurcukları onu kastediyor. Şu shoots'la filiz, tomurcuk gibi çevirmek mümkün. Alike gibi. Buradaki like'ın anlamı gibi anlamında. The heads of şeyatin, devils yani şeytanların başı gibi. Ve şüphesiz innehum şüphesiz onlar le bu elbette anlamda le ekilune. Ekilune anlamsal olarak yiyici olmak. Onlardan yiyicidirler. Ancak daha çok bunu yerler şeklinde çevirmek mümkün. Le ekilune minhe ondan muhakkak yerler ve bunun ardından da meliune, meliune de doldurucu olma anlamında. Tabi doldurmak ya da dolduracaklar diyerek çevirmek mümkün. Meliune minhe yine ondan el butun ondan karınlarını doyururlar ya da doyuracaklar diye çevirmek mümkün. Truly doğrusu they will eat thereof onu yiyecekler. Şu thereof'tan kasıt onu anlamında. And fill their bellies ve karınlarını therewith onunla, bu therewith ifadesi onunla anlamında. Onunla karınlarını doyuracaklar. Tumme daha sonra inne lehum onlar için vardır. Aleyhe onun üzerinde. Bakınız şu he hep şurada mesela minhe ondan, yine minhe ondan, burada aleyhe yine ondan anlamında. Yani şey onun üzerinde o onu gibi anlam olan bir zamir müennesler için kullanılıyor. Onun üzerinde le Şevben, onlar için vardır. Ne var? Şevben, bir karışım, min hamim. Kaynar sudan bir karışım var. Then on the top of that, onun üstünde, onun üzerinde, tepesinde, they will be given, onlara verilecek, boiling water, kaynar bir su verecek, to drink, so that, içmeleri için, so that it becomes a mixture, bir karışım olsun diye verilecek. O boiling water, bu kaynar su, and zakkum in their bellies, ve zakkum karınlarında bir karışım olsun diye onlara verilecek. Sümme daha sonra inne şüphesiz ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor. Normalde şurası mesela merci'u olacakken, yani özne konumunda merci'a olmasının sebebi innedir. İnne merci'ahum, onların dönüşü. Bakınız burada ardındaki ismin son harekesinden kasıt şurayı kastediyoruz. Hum bunu değiştirmiyor. Bunu mesela eğer şurası i olsaydı bir sebepten dolayı burası hime dönüşebilirdi. Yani kum, hum, ke gibi kelimelere ya da hu, he gibi kelimelere bakmıyoruz. Yani bir kelimenin son harekesi derken mesela bu dönüş demek. Hum onları anlamında, onların dönüşü. İnne merci'ahum onların dönüşü le elbette ilel cahim. İle de ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Cahimi tabi sonda olduğu için okurken mi yerine cahim diyerek okuyoruz. İlel cahim. Onların dönüşü nedir? Muhakkak ateşedir. Then thereafter daha sonra verily their return onların dönüşü is to the flaming fire of hell, yani cehennemin yanan ateşinedir. İnnehum şüphesiz onlar elfev, elfev bulmak anlamında Kur'an-ı Kerim'de birkaç defa geçen bir kelime. Elfev buldular. Ebe ehum babalarını yani atalarını dalin sapmış bir şekilde buldular. Sapkın bir halde buldular. Verily they found their fathers. Doğrusu onlar babalarını buldular. On the wrong path. Onlar babalarını sapkın bir yol üzerinde buldular diyor. Fehum bundan dolayı bu F'yi bundan dolayı diye alıyoruz. Hum onlar ale eserihim onların izi üzerine, eserler üzerine Yuhraun nedir? Aceleyle gitmektedirler. Yani atalarının dini üzerine aceleyle gitmektedirler. Burada aslında atalarının dinini çok beğendiklerinden değil de işlerine geldiği için bu şekilde davranıyorlar. Yani kendileri dine davet edildiği vakit ya biz atalarımızı bu şekilde bulduk. Atalarımızın dininde böyle bir şey görmedik. Hatta bununla ilgili ataları hiçbir şey bilmiyorsa ve hiçbir şeye akıl erdiremiyorsalar da mı diye soru sorulur Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla onların bu özelliği kendi çıkarlarına uygun olduğu için bu şekilde söylüyorlar. So they too, onlar hastened aceleyle in their footsteps, onların adımlarında, izlerinde aceleyle giderler. Ve lekad, şu lekad ifadesi bir vurgu, bir tekit ifadesi. Kur'an-ı Kerim'de daha çok andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevrilen bir ifade. Dalle sapmışlardı. Gablehum onlardan önce ekserul evvelin. Evvelkilerin çoğunluğu, şu ekser ifadesi çoğunluk anlamında. Onlardan önce evvelkilerin çoğunluğu da sapmıştı diye buyuruyor Rabbimiz. And indeed, bu indeed aslında gerçekten, hakikatte gibi. Ancak şu lekadı andolsun diye çevirmişsek bunu da indeed diye İngilizceye çevriliyorsa oradan biz andolsun diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Most of the men, insanoğlunun çoğu old, yani the man of old, eski zamanların çoğu went astray, saptılar, before them, onlardan önce sapmışlardı. Ve lekad arselne, ve biz yine andolsun muhakkak kesinlikle şu lekad ifadesi ve bildiğimiz ve anlamında erselne gönderdik fihim. Fi dade demek, ardındaki ismin son harekesini değiştiriyor. Normalde bu bir zamir hum olacakken fi'den dolayı hime dönüşmüş. Fihim, biz onların arasında, onların içinde munzirin, uyarıcılar gönderdik. And indeed, ve andolsun we sent among them warners. Biz onların arasında uyarıcılar gönderdik diye buyuruyor Rabbimiz. Yani the messengers. Onların arasında peygamberleri gönderdik. Fe, then, yani bunu F'yi sonra diye alabiliriz ya da öyleyse diye alabiliriz. Unzur aslında ama F ile beraber fenzur şeklinde bir bak, keyfe, nasıl Kâne oldu. Akibetu, akibetu akibetleri, sonları, el munzarin. Bu uyarılan kimselerin sonu nasıl oldu? Bir bak diye buyuruyor Rabbimiz. Then see what was the end of those, yani onların sonu, who were warned. Bu who'yu an diye alıyoruz. Who were warned, uyarılanların sonu ya da but heeded not, uyarılan ama buna kulak asmayan, dikkat etmeyenlerin sonu ne oldu? Bir bak. Dolayısıyla bugün de bir insana bu uyarılar geliyorsa, ki bu uyarıları artık peygamberler getirmiyor. Kim getiriyor? Müminler, Müslümanlar. Her bir Müslümanın üzerine düşen de böyle bir sorumluluk var. İnsanları uyarma gibi bir sorumluluğu var. Dolayısıyla şu işin şu kısmı var. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de size uyarıcı gelmedi mi diye sorduğunda evet geldi, bize uyarıcı geldi diyorlar. Yani o cehennemi hak eden kimseler uyarıcı bize geldi diyorlar. O zaman Allahu Teala kullarına, yani bütün inanan inanmayan, tabii burada inanmayanları ele alalım. İnanmayan bütün kullarına uyarıcıları gönderiyor. Orada uyarılara kulak asıp Müslüman olanlar ayrı. Ama bu işin bize düşen kısmı, acaba biz bu uyarıları yapabiliyor muyuz? Ve oradan nasıl bir pay alabiliriz? Onu düşünmemiz lazım. Evet. İlle hariç ibadallahi. Burada Allah'ın kulları el muhlasin. Yani Allah'ın muhlis kulları, samimi kulları haricindekilerin akıbetine bak nasıl oldu diye bir önceki ayette birleştirebiliriz. Except the chosen slaves, yani seçilmiş olan o Allah, faithful, iman eden, obedient, itaatkar, and true believers, gerçek inananlar, o Islamic monotheism, İslami tek Allah inancına gerçekten iman eden kimseler hariç. Yine velakad andolsun nedene seslendi yani. Nuh yalvardı, nida etti. Nuh'un, Nuh bize seslendi. Fele ni'mel, o diyor ni'me ne güzel anlamında, el mucibun, yani biz diyor ne kadar da güzel icabet eden, yanıt veren kimseleriz. Bu cevap verme kelimesi de köken olarak buradan geliyor. Cevap. And indeed Noah, yani Noah invoked us. Yani bize yalvardı. And we are the best of those. Biz en hayırlısıyız, en iyisiyiz. Who answer, yanıt verenlerin the request. Yani bir ricaya, bir duaya yanıt verenlerin en hayırlısıyız. Evet, ve necceynahu. Bakınız, kural hep bu şekilde işliyor. Önce insanoğlu dua ediyor, peygamber dua ediyor ve biz de bu dua noktasında dualarımızı artırmamız lazım. İnşallah Rabbimiz o yanıtı verecektir. Bu konuda sabırlı olmak lazım ve pes etmemek lazım. Hatta bazen içimizden dua etme isteği geldiği vakit daha çok dua etmemiz lazım. Çünkü dua etme isteği Allah'ın kabul edeceğine de işaret olabilir. Yani yoksa bizde dua etme isteği oluşmasa, yani Allah kabul etmeyecek olsa bizde böyle bir istek oluşmaz. O dönemlerde fırsat bilip dua etmeyi Rabbim bizlere nasip eder. İnşallah. Ve necceyne kurtardık. Hu, onu kurtardık. Ve ehlehu, onun ailesini kurtardık. Mine. Bunu hep mine diye görüyorsunuz. Aslında bu mindir. Ardında el olduğu için bu şekilde min el mineye dönüşüyor. Danden anlamında. Minel kerbi. Burada kerbi zorluk, güçlük anlamında azim. Biz onları büyük bir güçlükten, büyük bir zorluktan, sıkıntıdan kurtardık diyor. And we rescued him. Biz onu kurtardık. And his family, ailesini, from the great distress, büyük bir sıkıntıdan. Bu sıkıntı drowning, yani boğulmak anlamında. Ve cealne kıldık. Zurriyetehu, onun zürriyetini, yani evlatlarını, humul bâkin, o yaşayan, hayatta kalan, baki olan, yani baki derken sonsuzluk anlamında değil, o olaydan sonra onları ne yaptık? Yaşar halde kıldık, hayatta tuttuk diye buyuruyor Rabbimiz. And his progeny, progeny zürriyet anlamında, soyu, them we made the survivors, onları hayatta kalanlardan eyledik. Yani diyor, burada da Şem yani Sem, Hem ve Yafes. Buradaki Yafet, Yafes, Hazreti Nuh Efendimizin oğullarını Sem, Hem ve Yafes'i kurtardık diye parantez içerisinde bir bilgi. Ve terakne, terakne terk ettik, bıraktık. Türkçedeki terk etmek kelimesi buradan geliyor. Aleyhi, onun üzerine, fil ahirin, yani biz onun için Geride kalan nesil, daha sonra gelenler, diğerler arasında onu ne yaptık? Onu bıraktık diyor. Onun için bir hatırlanma bıraktık. Bugün Hazreti Nuh Efendimiz'i hala anıyorsak bu ayet zaten kendisini bize anlatıyor işte. Ne diyor? Biz sonrakiler arasında onun hakkında bir bıraktık, bir hatırlanma bıraktık. Bir iyi hatırlanma şeklinde. And left for him, onun için bıraktık. A goodly remembrance, yani iyi bir hatırlanma. Among the later generation, daha sonra gelen nesiller arasında onun nedir? Hatırlanması için güzel bir anı bıraktık. Selamun, selam olsun, ale Nuhin, Nuh'un üzerine selam olsun. Fil alemin, alemlerde, bütün alemlerde Nuh'un üzerine selam olsun. Evet. Selam yani peace, barış şeklinde. Tabii selam ifadesi sadece barış değil. Bundan öte anlamlar olan, güvenlik, esenlik gibi anlamlar olan bir ifade. Be upon Nuh, Nuh'a selam olsun, from us, bizden. Among the alemin, alemler içerisinde, mankind, bu alemlerde mankind yani insanoğlunu, cin, cinleri and all that exists ve bütün var olan her şeyi kapsıyor. İnne şüphesiz, kezalike, ke gibi, zalike bu demek, şüphesiz biz neczi, neczi bu ceza kelimesi buradan geliyor. El muhsinin, biz iyi olan kimseleri bu şekilde ne yaparız? Ödüllendiririz. Bu kelimeyi neczi ifadesini kötü kimseler için de kullanmak mümkün. O zaman da cezalandırırız diye çeviriyoruz. Verily yani bir şeyin karşılığını görmek diyebiliriz neczi için. Verily doğrusu, thus bu şekilde, böylece, we reward ödüllendiririz the muhsinin, muhsin kimseleri. Onlar da good doers yani iyilik yapan kimseleri bu şekilde mükafatlandırırız. İnnehu şüphesiz o min ibadinel müminin. Şüphesiz o ibadine kullarımız demek. Min ibadin olunca kullarımızdan, el müminin. O mümin kullarımızdan idi şeklinde. Evet. Verily he, Nuh yani Noah, Hazreti Nuh was one of dan biriydi. Was one of our believing slaves. İman eden kullarımızdan biriydi. Summe daha sonra egrakne, egrakne boğmak demektir. El ahirin. Diğerlerini boğduk. Then we drowned the others. Diğerlerini boğduk.
Şu drown, boğmak demek. Drown, disbelievers, inkar edenleri, and polytheists, birden çok Tanrı'ya inanan kimseleri boğduk diyor. Evet, bugün buraya kadar yeter. Yarın inşallah Hazreti İbrahim'le ilgili kısma başlayacağız. Hata etmişsek affola. Sadakallahul azim.